Defne, Ada, cadı geldi. Kaçın oradan. Çabuk kaçın. Çabuk. Çabuk odanıza. Odanıza gidin. Cadı geliyor mu? Cadının sesi geliyor hala. Saklanın kızlar. Kızlar saklanın. Çabuk saklanın. Ada saklan kızım, kalk. Cadının sesi geliyor. Acaba nerede? Ben yavaşça odaya bakıp tekrar geleceğim. Aa, cadı orada duruyor kızlar. Cadı orada duruyor. Bakalım. Gel Defne. Defne gel arkamdan. Defne.
Bunu kapat.